Evet, bu Dubai çikolatalarımızı istedim ki yakından bizzat ben göstereyim. Aslan Bey, 3 çeşit mi var burada?
Evet Dilşat Hanım, bitter çikolatalı, sütlü çikolatalı ve beyaz çikolatalı 3 seçenek var.
Evet, benim sevdiğim bitter çikolatalıyı bir tadalım, gösterelim konuklarımıza, misafirlerimize. Bitter çikolatalıyı şimdi sizlerin huzurunuzda kıracağım. Ve yine sizler için bu yeni ürünümüzü tadıyor olacağım. Ben de ilk kez tadacağım. Evet, gerçekten muazzam bir lezzet. Kıtırtıları ve lezzetiyle inanıyorum ki herkesin hoşuna gidecek. Damak tadınız ganaj olsun.